Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bu hafta savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları inceleyeceğiz. Aselsan'dan, Baykar'dan, bunun yanı sıra yine birkaç şirketten, işte silah sektöründen, kara, hava sektörlerinden çeşitli haberlerimiz olacak. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Öncelikle Aselsan'la ilgili gelişmelerimize başlayalım. Aslında Aselsan'la ilgili gelişmelerimiz ihracatla alakalı. Aselsan biliyorsunuz rekorlar kırıyor. 2025 yılının ilk yarısına ait finansal sonuçları açıklandı Aselsan'ın. Evet, tablo oldukça güçlü. Hasılat, ihracat ve bakiye siparişlerde artış şirketin istikrarlı büyümesini de ortaya koymuş durumda. Enflasyon muhasebesine göre hasılat geçen yılın aynı dönemine göre %11,3 artarak 53,7 milyar TL'ye, yani yaklaşık 1,66 milyar dolara ulaştı. Alınan yeni işlerle birlikte %10 artışla 2,8 milyar dolar olurken bunun 1,3 milyar doları ihracat sözleşmeleri, bakiye siparişler ise %30 artışla 16 milyar dolara çıkarak tarihi bir zirveye ulaşmış durumda. Genel Müdür Ahmet Akyol, hem karlılığımızı hem finansal sağlığımızı güçlendirdik. Ar-Ge ve yatırım harcamalarımızı artırırken net borcumuzu da azalttık. Bu yalnızca bugünü değil, geleceği de finanse etme gücümüzün bir göstergesi şeklinde ifadelerde bulundu. Geçtiğimiz haftalarda düzenlenen İDEF 2025'te Ejderha Elektromanyetik Kalkan, Göktan ve Aselfiller 600 gibi 10 yeni ürünü tanıtan Aselsan, Borsa İstanbul'un en değerli şirketi konumuna da yükseldi. Piyasa değeri 21 milyar doları aştı. Yılın ilk yarısında da imzalanan sözleşmelerle işte radar, elektrooptik, elektronik harp, haberleşme, silah sistemleri, hızlı tren alt sistemleri ve kara araçları gibi faydalı yükleri geniş bir yelpazeyi kapsadı. Bu sözleşmelerin %45'i de ihracat odaklı oldu diyebiliriz. Aselsan finansal sağlamlığı, artan ihracat kapasitesi ve yüksek teknoloji yatırımlarıyla da 2025'in ikinci yarısına da güçlü bir başlangıç yapıyor diyebiliriz. Gelelim bir sonraki Türkiye savunma sanayi devlerinden Baykar'a. Anadolu'daki ilk üretim üssünü Samsun'a kuruyor Baykar. Resmi gazetede yayımlanan karara göre Tekkeköy'de 400 dönümlük özel endüstri bölgesi olarak inşa edecek olan tesis Baykar'ın İstanbul'daki üretim üssüne ek olarak faaliyet gösterecek. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, milli teknoloji hamlemizin mimarı Baykar, Anadolu'daki ilk üretim üssünü Samsun'da kuruyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı Samsun'un yüzyılı oluyor sözleriyle yatırımı duyurmuş oldu. Kararla birlikte yeni OSB yakınındaki alan Baykar'a tahsis edildi. Tesis tamamlandığında da Samsun, Türkiye'nin savunma ve havacılık üretiminde stratejik merkezlerden biri haline gelecek diyebiliriz. Aynı zamanda yine bu hafta içerisinde Baykar'ın platformlarından Bayraktar AKINCI TİHA yani taarruzi insansız hava aracı iki yeni mühimmatla gövde gösterisi yaptı. ALPAGUT ve EREN mühimmatıyla yaptığı testleri öne çıkaracağız. Bunun yanı sıra yine bu hafta içerisinde LGK-82 ile test atışı yaptı ve bunun yanı sıra işte Kemankeş'te de bir başarılı testler gerçekleştirmişti Akıncı. Bugün ALPAGUT ve EREN mühimmatlarıyla birlikte yapmış olduğu testlere odaklanacağız. STM ve Roketsan işbirliğiyle aslında geliştirilen ALPAGUT ve EREN mühimmatları, bunları irdeleyeceğiz. Test görüntüleri Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar tarafından sosyal medyada paylaşıldı. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, SİHA'larımız EREN ve ALPAGUT ile daha güçlü derken STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz de milli mühendislik ürünü Alpagut'un Akıncı'dan yapılan testini başarıyla geçtiğini vurguladı. ALPAGUT, sabit ve hareketli kara ve deniz hedeflerinden radar sistemlerine, hafif zırhlı araçlardan komuta merkezlerine kadar geniş bir yelpazede etkili olan bir mühimmat. 60 kilometre operasyon yarıçapı, 60 dakikadan fazla havada kalma süresi, farklı harp başlığı seçenekleri ve hem tekli hem sürü konseptiyle kullanım yeteneği öne çıkıyor. İki modlu arayıcı başlığı sayesinde de fark edilmeden hedef tespiti yapabiliyor. At unut özelliğiyle de operasyonel avantaj sağlıyor diyelim ALPAGUT için. EREN mühimmatı ise SİHA'lar, helikopterler, kara araçları ve deniz platformlarından fırlatılabilecek şekilde geliştirildi. 100 kilometrenin üzerindeki menzili ve üstün güdüm yetenekleriyle birlikte zırhlı veya zırhsız kara hedeflerine, düşük hızlı hava unsurlarına ve personel hedeflerine karşı etkili bir durumda. Uzun süre havada kalabilmesi onu farklı operasyon senaryolarında da güçlü bir seçenek haline getiriyor. Bu testler Akıncı'nın sahadaki ateş gücünü de bir üst seviyeye taşıyor diyebiliriz. Yani birçok platforma, birçok mühimmata uyumlu bir Akıncı olduğunu söyleyebiliriz Türk savunma sanayisinde. Gelelim bu haftanın bir başka haberine. Milli Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na önemli teslimatlar yapıldığını duyurdu bu hafta içerisinde. Envantere yerli üretim T-70 genel maksat helikopteri, Aselsan Dragoneye 2 termal kamera, KMG 556 hafif makineli tüfek ve zırhlı akaryakıt tankeri eklendi. T-70 projesi TUSAŞ ana yükleniciliğinde Aselsan, TEİ, Alp Havacılık ve Sikorsky işbirliğiyle yürütülüyor. Helikopterin gövdesinden aviyonik sistemlerine kadar pek çok kritik parça yerli olarak üretiliyor. Aselsan Dragoneye 2 ise yüksek çözünürlüklü görüntü, lazer mesafe ölçer, GPS ve manyetik pusula desteğiyle hedef tespitinde üstün performans sağlıyor. Yine tamamen yerli imkanlarla geliştirilen KMG 556 Türkiye'nin ilk 5.56 mm hafif makineli tüfeği. Çift elle kullanılabiliyor. Dakikada 950 atıma kadar kapasiteye sahip ve 800 metre kadar da etkili bir menzille Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli bir kuvvet olarak eklenmiş oldu. Bu yeni teslimatlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahadaki güç ve etkinliğini önemli ölçüde artıracak diyerek bu haberimizi noktalayabiliriz. Bir sonraki haberimiz yine Türk savunma sanayinin silah ayağındaki en güçlü firmalarından SYS Grup CANiK'ten olacak. Hafif silah dünyasında bir kez daha zirvede olduğunu söyleyebiliriz CANiK'in. Yeni modeli Mete MC9 Prime ile 2025 Industry Choice Award'un yani yılın gizli taşıma tabancası ödülünü kazanmış oldu CANiK. ABD'de silah sektörünün Oscar'ı olarak görülen bu ödül ergonomiden tetik sistemine kadar, işte taşıma kolaylığından atış performansına kadar onlarca kriterde yapılan kapsamlı değerlendirmeler sonucunda veriliyor. Florida'daki CANiK tesislerinde üretilen 9 mm mikro kompakt Mete MC9 Prime ince yapısı, dahili kompansatörü, optik nişangah uyumu ve geliştirilmiş tetik mekanizmasıyla hem güvenlik güçleri hem de sivil kullanıcılar için ideal bir çözüm sunuyor. SYS Grup Genel Müdürü Cahit Utku Aral bu ödülün CANiK'in mühendislik vizyonunun global ölçekte onayı olduğunu vurguladı. Şirket son 8 yılda birçok kez farklı kategorilerde ödül kazanarak dünya çapında en prestijli tabanca üreticileri arasındaki yerini sağlamlaştırdı. Kısacası Mete MC9 Prime sadece bir tabanca değil, Türkiye'nin küresel savunma sanayindeki iddiasının bir nişanesi olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz bu haberimizle birlikte. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu haberimiz bugün inceleyeceğimiz son haberimiz olacak ve kara platformları ile ilgili olacak. Türk savunma sanayisi yine tarihi bir ihracat hamlesi yapıyor diyebiliriz Otokar'la birlikte. Otokar Romanya'ya 278 adet Cobra 2 4x4 zırhlı araç teslim etmeye hazırlanıyor. Bu Türkiye'nin tek seferde yaptığı en büyük zırhlı kara aracı ihracatı olacak. Toplam 1059 araçlık dev bir proje kapsamında ilk 278 araç Sakarya'da üretiliyor. Kalanlarsa Romanya'daki yeni fabrikada üretilecek. Fabrikanın açılışı Eylül sonuna ya da Ekim başında yapılacak. Otokar Genel Müdürü İbrahim Aykut Özüner şu ana kadar 170 aracın üretildiğini ve Kasım sonunda teslimatların tamamlanacağını açıkladı. Romanya'daki üretim ise 2026'nın ilk çeyreğinde başlayacak. Bu adım sadece ihracat değil, aynı zamanda Otokar'ın Avrupa'da kalıcı bir üretim üssüne sahip olması anlamına geliyor. Şirket Romanya ve çevresinde yeni projelere de gözünü dikmiş durumda. Yani Cobra 2'ler sadece yollara değil, Türkiye'nin savunma sanayi ihracat rekorlarına da damga vurmaya hazırlanıyor diyebiliriz. Tabii bu sadece başlangıç. Birçok platform, birçok şirket dost ve müttefik ülkelere ihracat yapma durumunda görünüyorlar ve bu yolda da hızla ilerliyorlar. Tabii öncelik Türk Silahlı Kuvvetleri olmak koşuluyla çalışmalar ve Geliştirmeler devam ediyor diyebiliriz. Dediğim gibi bu haberle bölümümüzü noktalıyoruz. Şimdiye kadar dinlemiş olduğunuz için ben çok teşekkür ederim. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum, eleştirileriniz varsa lütfen bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.